Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümünün arefesinde haftalık değerlendirme için huzurunuzdayım. Yarın kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyor. Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve son 99 yıl içinde ülkemizin bağımsızlığı, milletimizin huzur ve refahı için çaba sarf etmiş bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyorum. Geleceğimizi belirleme açısından son bir asrın belki de en kritik yılına giriyoruz. Kritik bir eşikteyiz. Ya Cumhuriyetimizi insan hak ve özgürlükleri temelinde gerçek anlamda kurumsallaşmış bir demokrasiyle taçlandıracağız ya da insan hak ve özgürlüklerini göz ardı eden, dar bir grubun çıkarlarını gözeten ve devlet bekasını buna göre tanımlayan otoriter bir yönetim ile ne kadar süreceği kestirilemeyecek karanlık bir tünele gireceğiz. Önümüzdeki yıl yapılacak seçimler değerli vatandaşlarım, sadece kişiler ve partiler arasında değil, farklı siyasi zihniyetler ve sistemler arasında bir seçim olacak. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi şemsiyesi altında buluşarak toplumu kutuplaştıran ve ülkenin kıt kaynaklarını yolsuzluklarla dar bir zümreye aktaran otoriter muhafazakarlık, otoriter milliyetçilik ve otoriter laiklik bir tarafta, güçlendirilmiş parlamenter sistem ile kapsayıcı ve katılımcı demokrasiyi insan hak ve özgürlükleri temelinde kurumsallaştırmak ve milli geliri tabana yaymak isteyen özgürlükçü muhafazakarlık, özgürlükçü milliyetçilik ve özgürlükçü laiklik bir tarafta. Diğer ülkeler ve toplumlar da benzer sınamalardan geçiyor. İnsanlığın geleceği de, ülkemizin geleceği de bu sınamalardan geçerken göstereceğimiz basirete bağlı. Rusya'nın Ukrayna işgal planlarının getirdiği nükleer tehdit senaryosu bu açıdan gerçek anlamda uyarıcı bir alarm niteliğindedir. Denetimsiz otoriterliğin sınırı yoktur. Denetimi imkansızdır ve ödettiği bedeller ağırdır. Cumhuriyetimiz 10. yılına geldiğinde Nazi ve faşist rejimler elinde ırkçılığa dönüşen otoriter milliyetçiliğin, 50. yılına girerken Mao kültür devrimiyle sembolleşen din karşıtı otoriter laikliğin ve 75. yılına eriştiği son 25 yılda evangelikanizm boyutuyla Trump Amerika'sında, IŞİD formuyla İslam dünyasında, Müslümanların hayat alanlarını daraltan radikal Hinduizm ile Hindistan'da, radikal Budizm ile Myanmar'da ve Çin'de, Filistinlilerin en temel haklarını yok ederek onları gettolara hapsetmeye çalışan İsrail'de gözlenen otoriter muhafazakarlık türleri insanlığa ağır bedeller ödetmiştir. Bütün bu tecrübeler ışığında 100. yıla girerken bir kez daha özgürlükçü muhafazakarlığı, özgürlükçü milliyetçiliği ve özgürlükçü laikliği savunan herkesi bu sınamalar karşısında ortak akıl ve basiretle önce bir araya gelmeye, sonra ortak bir amaç etrafında Cumhuriyetimizi insan hak ve özgürlükleri temelinde kurumsallaştırmak üzere ortak çaba sarf etmeye çağırıyorum.
Gidecek ikinci bir ülkemiz, göçecek ikinci bir dünyamız yok. Ülkemizi ve dünyamızı kendi şahsi ya da grup çıkarları ile tanımlayarak farklı düşünen herkesi ötekileştiren ve toplumsal kutuplaşmayı tırmandıranlara karşı ben demeden biz diyerek sabırla, karşılıklı anlayışla yol almak durumundayız. Aziz milletim, Altılı Masa böyle bir amaçla ortak bir iradeyle kuruldu. Bu ortak iradenin matematiksel dengesi ve karşılığı değil, felsefi ve zihni temeli önemlidir. Siyasetin matematiği değişir ama zihniyet baki kalır. Zihniyeti değiştiremeyen bir matematik iktidar değişimine yol açabilir ama milletin asıl ihtiyacı olan siyasi dönüşüme yol açamaz. Bakmayın Sayın Erdoğan'ın ve Sayın Bahçeli'nin altılı masayı alaya alma çabalarına. Onlar siyasetin bu zihniyet dönüşünden korkuyorlar. İstiyorlar ki otoriter muhafazakarlığı, otoriter milliyetçiliği ve otoriter laikliği temsil eden Erdoğan, Bahçeli ve Perinçek ortak konsorsiyumu ile Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi geri dönülemeyecek şekilde kurumsallaşsın. Ama otoriterlerin ittifakı her zaman pamuk ipliğine bağlıdır. İlkesel değil, konjektüreldir. Bakın Sayın Bahçeli'nin son grup konuşmasına. Adayımız belli, kararımız net diye kendisi için mitingler düzenlediği ortağı Erdoğan'ın en yakın çalışma arkadaşı olan AK Parti Grup Başkan Vekilini Cumhuriyet düşmanı ilan etti Cumhuriyet Bayramı'nın hemen öncesinde. Bahçeli vesayeti altında siyaset yapan ve hüküm süren Erdoğan'dan da şu ana kadar bir ses çıkmadı. Dünya lideri sloganları ile Trump'tan aldığı aptal olma mektubunu, Putin'e teslimiyetini, Doğu Türkistan zulmüne suskunluğunu, Orta Doğu ülkeleri önünde birer birer diz çökmesini unutturmaya çalışan Erdoğan, bugün gerçek anlamda bir liderlik sınavıyla karşı karşıyadır. Yani Bahçeli bu açıklamasıyla Erdoğan'ın liderliğini sınamaktadır. Onun bırakın dünya lideri ya da ülke lideri olmayı, parti liderliğini de sınamaktadır. Bahçeli uslubuyla söylersek, onun diliyle, Cumhuriyet düşmanlığı ithamı taş gibi ağır, gülle gibi yıpratıcı, nükleer bomba gibi tahrip edicidir ve Cumhuriyet düşmanlarının bundan gerekli dersi çıkarıp bir daha baş kaldırmamaları için AK Parti Grup Başkan Vekilinin meclisteki ofisi kapatılmalı, hak etmediği Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı elinden alınmalı, buna ses çıkarmayan mensubu bulunduğu parti derhal yasaklanmalıdır. İroni ama ilgili muhatap başka bir parti ya da STK temsilcisi olsaydı Bahçeli'nin konuşması muhtemelen bu şekilde devam ederdi, değil mi? Şimdi gözümüz kulağımız Sayın Erdoğan'ın üzerindedir. Sadece bizim değil, 22 yıldır onunla yol yürüyen AK Parti yöneticilerinin ve teşkilat mensuplarının da gözleri, kulakları onun üzerindedir.
Şimdi sınama vakti. Sayın Erdoğan Bahçeli gibi düşünüyorsa, yani kendi grup başkan vekili eğer gerçekten Cumhuriyet düşmanı ise sadece görevinden değil partiden de ihraç edilmeli. Hatta onun için de bir fezleke hazırlanıp Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderilmelidir. Yok eğer böyle değil ve yaklaşık 20 yıldır Erdoğan'ın en yakında bulunan grup başkan vekili Cumhuriyet düşmanı değilse, Erdoğan bu kez dönüp Bahçeli'ye gereken cevabı vermek zorundadır. Liderlik bunu gerektirir. Aksi takdirde kendi çalışma arkadaşlarına sahip çıkamayan bir lider olarak karizması ciddi şekilde çizilecektir. Aslında Sayın Bahçeli birçok vesileyle Sayın Erdoğan'ın karizmasını geçmişte çizdi. Şimdi de Bahçeli'nin verdiği mesaj açıktır. Adayımız belli ama bu adayın üzerindeki vesayetimiz de devam edecektir. O adayın en yakın çalışma arkadaşlarına en ağır ifadelerle ayar veririm ama onun gıkı çıkmaz, çıkamaz diyor Sayın Bahçeli. O istemese bile bizim istediğimiz bakan görevde kalır, istemediklerimiz ise kara listeye alınır diyor Sayın Bahçeli. Onun için bugün AK Parti il başkanları bile Milliyetçi Hareket Partisi üzerinden bakanlara iş gördürmeye çalışıyor. Bu sadece bahsi geçen grup başkan vekilini değil, Sayın Erdoğan'ı ve AK Parti yönetimini istiskal etmektir. İlgili grup başkan vekiline de bir çift sözümüz var. Kendisi düşünce üretmekte zorlanıyorsa bunun sebebi Türkçemiz değil, kendi müktesebatındaki eksikliktir. Türkçemiz ile nice önemli bilimsel ve edebi eserler ortaya konmuştur. Bu temelsiz iddiasını Türkçe ile edebiyatımıza en güzel eserleri sunan yedi güzel adamın memleketi Kahramanmaraş'ta dile getirmesi ise yaşadığı şehrin kültürüne bile yabancı kaldığını gösteren çarpıcı bir çelişki oluşturmuştur. Değerli vatandaşlarım, Cumhur İttifakı'nı bir arada tutan tutkal, ortak bir değerler sistemi ya da vizyon değil, iktidar gücünü paylaşmaktan kaynaklanan ortak çıkarlardır, süfli çıkarlardır. Sayın Erdoğan'ın ve Sayın Bahçeli'nin herkese tepeden bakan nobran tutumları kendilerinin bilinçaltını yansıtmaktadır. Sayın Erdoğan'ın açıkça Kürt vatandaşlarımızı ve Kürt kadınlarını hedef alan açıklaması tek kelimeyle akıl ve vicdan tutulmasıdır. Sayın Erdoğan, bu açıklamayı yaptıktan kısa bir süre sonra Diyarbakır'da Diyarbakır kadınlarının ve annelerinin yüzüne nasıl bakabildiniz? İnancımıza göre tümüyle masum doğan çocukları ayrıştırma hakkını kendinizde nasıl buluyorsunuz? Nasıl bir güç yozlaşması içindesiniz ki vicdanınızdaki bütün değer ölçüleri kaybolmuş, zihninizdeki bütün süzgeçler yok olmuş ve dilinizde nezaketten hiçbir eser kalmamış. Sizi sadece milletim adına kaygıyla değil, bulunduğunuz yüce makam adına da hicap duygusuyla izliyorum.
Devlet mitingi haline dönüştürerek zorla topladığınız kalabalıklar sizi aldatmasın. Bu milletin derin irfanı, bu vicdan körelmesine, bu akıl ve dil yozlaşmasına asla destek vermeyecektir. Başörtüsü yasağının bir daha asla gündeme getirilemeyecek şekilde gündemden kalkma fırsatını da yine kibriniz ve kendi siyasi ikbaliniz için kaçıracak bir adım atmayın. Mecliste <clears throat> bütün milletvekillerinin onayıyla geçebilecek yasal veya anayasal düzenlemeyi sulandırarak bir de referanduma sunma düşünceniz yüzünden bu fırsatı